Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Kazakistan'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Sağlık Bakanları toplantısında konuştu. Sağlıkta eşitlik için Türk dünyasında dayanışmanın sağlanması gerektiğini vurguladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uygulanan izolasyonlara dikkat çekti, dayanışma çağrısı yaptı. Gönül ve ülkü birliği içerisinde çalışarak teşkilatımızı çok daha ileriye taşıyacağız dedi.
Sağlıkta işbirliği çok önemli. Ve insanlara yardım elini uzatan, onların derdiyle dertlenen bir sistem sağlık. Öyle olunca biz sağlık sistemimize, insan gücümüzü, altyapımızla bütün bu Türk devletlerine örnek oluyoruz. Onlara destek veriyoruz.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Kazakistan'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Sağlık Bakanları toplantısında konuştu. Toplantıya Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan ve Özbekistan Sağlık Bakanları katıldı. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreterliği ve Dünya Sağlık Örgütü temsilcileri de yer aldı. Toplantıda 2025-2026 eylem planı onaylandı. Ortak Bakanlar Deklarasyonu ve acil sağlık hizmetleri, biyogüvenlik, tıp eğitimi, ilaç ve tıbbi cihaz kurumları başlıklarında mutabakat zapları imzalandı. Kemal Memişoğlu, gözlemci üye olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uygulanan izolasyonlara dikkati çekti.
Kıbrıslı Türk kardeşlerimizin başta sağlık olmak üzere her alanda maruz kaldıkları izolasyona karşı Türk dünyası ailesi olarak göstereceğimiz dayanışmanın önemli olduğunu burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. İnşallah hep beraber gönül ve ülkü birliği içerisinde çalışarak teşkilatımızı çok daha ileriye taşıyacağız.
Sağlık Bakanı Memişoğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Bişkek Kırgız Türk Dostluk Hastanesi doktorlarıyla da bir araya geldi. Türk uzmanlar tarafından başarıyla böbrek nakli yapılan hastaların durumu hakkında bilgi aldı. Memişoğlu, Astana ziyareti kapsamında Türk Devletleri Teşkilatı ülkelerinde sağlık alanına yatırım çekme ve teşvik konulu panele de katıldı.